Bayraklar bir ulusun bağımsızlığını, egemenliğini ve birliğini temsil eden en önemli sembollerden biridir. Ancak bazı özel durumlarda bayrakların yarıya indirilmesi derin bir anlam taşır. Peki bayraklar neden yarıya indirilir ve bu uygulamanın kökeni nedir? Bayrakların yarıya indirilmesi genellikle yas ve matem işareti olarak kullanılan bir uygulamadır. Bir ülke veya toplum önemli bir liderini, devlet adamını ya da büyük bir felaketin kurbanlarını anmak için bayraklarını yarıya indirir. Bu saygı ve anma göstergesi olarak kabul edilir. Devlet başkanlarının veya önemli kamu görevlilerinin vefatı ulusal yas ilan edilmesine neden olabilir. Bu durumda resmi daireler, okullar ve bazı özel kurumlar bayraklarını yarıya indirir. Ayrıca doğal afetler, terör saldırıları veya büyük çaplı kazalar gibi toplumu derinden etkileyen olaylar sonrasında da bayraklar yarıya indirilir. Uluslararası düzeyde ise ülkeler birbirlerinin önemli liderlerinin vefatına saygı göstermek amacıyla da bu uygulamayı gerçekleştirebilir. Bayrakların yarıya indirilmesi uygulamasının kökeni tam olarak bilinmemekle birlikte en yaygın kabul edilen görüşlerden biri on yedinci yüzyıla dayanmaktadır. Bu uygulamanın ölenlerin anısına saygı göstermek için bayrağın normal yüksekliğinden aşağı indirilerek görünmez bir ölüm bayrağına yer açtığı düşünülmektedir. Birçok ülkede bayrakların yarıya indirilmesi belirli kurallara tabidir. Türkiye'de de bayrak yasası gereği Cumhurbaşkanı'nın kararıyla ulusal yas ilan edildiğinde bayraklar yarıya indirilir. Ayrıca belirli günlerde ve özel anmalarda da aynı uygulama yapılabilir. Bayrakların yarıya indirilmesi tarihsel olarak derin anlamlara sahip olan bir gelenektir. Bu uygulama hem ulusal hem de uluslararası düzeyde saygı ve anma ifadesi olarak kullanılır. Bir toplumun ortak acısını ve birlikteliğini göstermek adına yapılan bu sembolik hareket, tarih boyunca önemini korumuş ve günümüzde de devam etmektedir.